Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir One Piece teori sohbet videosunda daha bomba gibi beraberiz. Yine sizden gelenleri yorumladığım bir video olacak. Eski usule geri döndüm. O yüzden yorumları okurken lütfen <laughs> benim spoiler var dememi ya da demememi beklerseniz sevinirim. Yani spoiler yemek istemiyorsanız. Videomu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. 1000 aboneyi geçtik şu anda. Bakalım nasıl devam edeceğiz bundan sonra. Rüştü Baş'ın teorisiyle başlayalım. Bu arada çok çok uzun teorileri artık videoda yer vermeyi düşünmüyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Yani bu uzun bir teori değil bu arada. Rüştü'nün teorisi. Troll bir teori zaten, bunu okuyacağım. Ama bazen gerçekten çok çok uzun şeyler geliyor ve bunlar gerçekten beni yoruyor okurken. O yüzden çok çok uzun şeyler atmazsanız sevinirim. Rüştü Baş, abi bir teorim var ama One Piece hakkında değil, senin hakkında. Bence sen Eiichiro Oda'sın. Şöyle ki sen kanalı açarak güzel teori bulan insanları himayene alıp onları kullanıyorsun. Bu Discord'daki çocuğun teorisi de senin anime devam ettirmenle %70 uyumlu olduğu için onunla bu kadar ilgileniyorsun. Sen ölünce One Piece'i devam ettirecek çünkü. Suzan Maker'ım kim? <laughs> Ya Foyan da açığa çıktı. 1001. sayıda ismim geçse iyi olur, yoksa gerçekleri bütün dünya öğrenir. <laughs> 1001. sayının adı Rüştü Baş. Bunu duyurabiliriz arkadaşlar. Ama meyvesi denmiş Dragon için. Neler olsun, neler nalet olsun, spoiler var izleyemeyeceğim ama bu yorum yapamayacağım anlamına gelmez. Bir de böyle giderse Nemo'cum sendeki bütün mangalar gidecek, haberin olsun. 912 olmuşuz. Güncelliyorum, 1000 olmuşuz. Yavaş yüksel be vicdansız demiş. Hemen olmadık 1000 ya. Ya tamam kadın olsun neyse de Crocodile için diyor. Dragon ile Crocodile'ın çocuğu olduğuna da inanmak istemiyorum. Lütfen olmasın. Yalvarırım Oda ama Dragon kendi kendine yapmış olsun ama Crocodile ile olmasın. Ciddiyetim içime <laughs> kaçtı demiş. <laughs> Maker. Ejderha olmasından çok bulut bulut meyvesi daha çok kafama yatıyor ama ütopik şeyler olabilir ve ejderha çıkarsa çok daha efsane olur. Tabii ki hayal ettiklerinden senaryo çıkardı. Bunları okudum ama galiba Dragon'la alakalı. İlk yorum zuhahaha. <laughs> Bir röportajda Oda Luffy'nin annesinin mangada zaten göründüğünü söylemiş. Her an mangayı baştan okuyup potansiyel anneleri listeleyebilirim. Evet. Bu gerçek. Luffy uyanıyor mu? Bunca zaman uyuyor muymuş? Hayırlısı.
Kobi'de değil de serideki çoğu kişide haki var mı? Varsa ne var belli değil. Daha Kid'de kral hakisi olduğunu yeni öğrendik. Wano'da, Garp'ta bile var mı bilinmiyor mesela. Garp'ta var. <clears throat> Çünkü şeyle dövüşüyor ya. Don Shinja onda var. Yani onunla dövüşemez hakisi olmasa. Kralların hakisi. Tüm Yonkoların silahı var. Ölen iki Yonko'nun da silahı vardı. Luffy salt hakili yumruk ile mi savaşmak istiyor acaba? Yoksa Wano sonrası bir silahı olur mu? Ya konuşuluyor şu sopa muhabbeti ama silahı olup olmayacağı dediğim gibi net değil. Dediğim gibi. Her kadın Luffy'nin annesi olsaydı oho Kuroka kadın diye Luffy'nin annesi mi oluyor? Hem kaç kez savaşlar annesi çocuğuna neden öldüresiye saldırsın? Doğru söylüyor ama yani böyle. Luffy One Piece'i bulduktan sonra ne yapacak? Çünkü sonrası da var. Luffy seçilmiş kişi sonuçta. Dünyaya adalet getirecek muhtemelen. Bazı sorularım olacak. Yazdıklarımızın spoiler olmaması için belirlenen ölçü nedir? Animenin güncel durumu yoksa manganın güncel durumu mu? Animenin güncel durumu gibi düşünmüştüm ben orada. Zaten web'de yazmış. Teşekkür ediyoruz. Web'in çok güzel bir kedisi var. Ben evet Enel'in meyvesi çok güçlü. Kendisinin de mantrasından dolayı güçlü olduğunu düşünüyorum ama Enel'de çok ağır bir şekilde tecrübe eksikliği var. Hayatı gökyüzünde onun seviyesinin çok altında insanlara boyun eğdirmekle geçmiş. Sağlam rakiplerle zorlanarak dövüşmemiş. Evet katılıyorum. Ve yeryüzünde gerçekten güçlü rakiplerle karşılaşmış olsa belki de yenilmez olabilirdi ve ben tek doğal düşmanının Luffy olduğunu düşünmüyorum. Mesela mantıken bakacak olsak tek yalıtkan madde lastik değil. Kizaru ile karşılaşsa ışığa elektrikle vuramazsın. Armament Haki bilmesi gerekir veya aynı şekilde dumana da elektrikle vuramazsın. Haki türlerinde uzmanlaşmamış bir Enel yine yenilebilirdi. Ek bilgi: ateş ve manga süper iletkendir. Muhtemelen Akainu'yla veya Ace ile karşılaşsa tek atıp geçerdi. Belki Akainu tek yese rahatlardık şöyle. 1,5 milyon volt ah demiş. Sengoku da tek yerde o zaman. <laughs> Ya Haki var ama yani hani. Luffy abilerine ve Shanks'a ne söyledi? Bu kadar önemli. Çok merak ediyorum. Videoda teoriler üretsene reis. Eğlenceli videoyu da eline sağlık. Teşekkürler. Bilmiyorum. Ay'a çıkma konuşuluyor işte. O videoda da yer vermiştim. Yani ne söylemiş olabilir ki gerçekten? Bu gerçekten benim de içim içimi yiyor. Burada 1001. sayı spoilerlarıyla alakalı da bir video çekeceğim. Ya da çekmiş olurum bunu attığımda çoktan. Bir fake spoiler düştü piyasaya. Zincir değil ama kilit meyvesi var. Aynı mantık onda da olabilir demiş. Ya bu çok uzun değil mesela. Çok uzun değil yani. Ama gerçekten sayfayı dolduranlar oluyor ve onları okuduğum zaman böyle video bitmiyor. Artı hiç ilerleyememiş oluyorum yorumlarda. Enel'i küçümseyen kişilere şunu sormak istiyorum. Kizaru'nun meyvesiyle Enel'in meyvesi arasındaki hız ve toplu alan saldırıları benzemiyor mu sizce de? Elektrik ve ışık hızı gücü ki Enel'in meyvesi için ortam çok elverişli değil mi? Dünyada elektriği kullanamayacağın yerler az değil midir? Açık bir ortamda savaşıyorsanız Kizaru'da geçerli bu dediğim. Işık olduğu her yerde ışık hızında geçiş yapamadığını, fazla hafife alınan bir kişi. Enel zaten Luffy savaşı olduğunda Enel Haki bilmediği halde Luffy'ye hasar verebilmek için bir mızrağı elektrikle ısıtarak saldırmıştı. Ayrıca zeki de bir karakter. Ya zeki bir karakter, güçlü de bir karakter. Gerçekten o yer için güçlü bir karakter. Ama şunu düşünmek lazım ki Enel'in devri bir tık geçti arkadaşlar. Yani önceki arklar için çok güçlüydü. Ama şu anki ark için daha fazlası lazım gösterdiğinden. Geliştirmiş olması lazım kendini. Yani 100. 200. bölümde Luffy'yi yenememiş bir karakter şu an Luffy'yi yenebilir mi? Geliştirmesi lazım kendini. Luffy ne kadar çok geliştirdi kendini, öyle düşünün. Doğu Civciv ama kralların hakisini Luffy Monet'e kullanırken onu bayıltmadı ama gene de bir savaş taktiği gibi kullandı. Onun gibi bir şey de olabilir demiş. Bu arada ben Dragon'un meyvesi olduğunu sanmıyorum. Kralların hakisi her çarpıştığında gök yarılıyor. Belki Dragon bug'ını bulmuştur. İyice araştırıp kafa şişiren bir teori atacağım. Hadi bakalım. Yani uzun teorilerinizi bana yine atabilirsiniz. Ama şeyden atın yani. Nasıl atın? Mesela Discord'dan atın, uzun atın. Onu video haline getireyim. Tek video haline getireyim. Yani teori haline getireyim. Teori videosu haline. Böyle sizden gelenler değil de teori videosu haline getireyim. Çok uzun oluyor gerçekten. Videoda 5 tane hesap ile gelen arkadaş bul beni, ordu kurup kanal patlatak <laughs> demiş. Kadın krokodil bak erik gibi maşallah. <laughs> Aynen kütür kütür. <laughs> Ne enermiş arkadaş, sanki seride başka karakter kalmadı. Doğru. Abi bence Openomi birden gazlı oda açma özelliğine sahip olabilir. Gazlı oda herhalde. Bir şey diyeceğim. Dragon'un Roger tayfasında olma ihtimali var mı? Roger Shiki Savaşı'nın büyük kası. Bu konuşulmuştu evet. Bu konuşulmuştu. Bu yorumu okumuştum. Uzaktan vurulan Logi'ye saldırıları Haki ile engellenemez. Eğer Haki güçsüzse deşer. Enel hız ve sıcaklık konusunda Kizaru ve Akainu ile yarışacak derecede ve o da Haki biliyor. Armament Haki bildiğine dair bir şey görmedik ama. O önemli. Bu da okey mesela uzunluk olarak. Ama ya şöyle oluyor yani. Şöyle oluyor ya. Son sayıda Ace, Oden'in günlüğünde bahsedilen büyük korsanla içmek istediğini söylüyor. Tabi o korsanın babası olduğunu bilmeden. Nemo benim aklıma takılan nokta. Luffy'ler denizdeyken sürekli Roger ile ilgili harika hikayelerle karşılaştılar. Ace karşılaşmadı mı? Karşılaşmamış herhalde. Denize açılmamış insanlar Roger'a şeytan diyebilir ama denizdeki korsanlar için Roger bir efsane. Ace Kun'a kimse Roger efsanesinden bahsetmedi. Mesela Beyaz Sakal neden anlatmadı? Roger aslında harika bir adam olduğunu. Ace son ana kadar babasından ve taşıdığı kandan nefret etti. Roger'ı son nefesine kadar reddetti. Ace karakterini de Roger karakterini de çok seviyorum ve Ace'in Roger'ı anlamadan, affetmeden ölmüş olmasına çok üzülüyorum. Bu beni de üzdü. Gerçekten okurken de içim cız etti. Yani diyecek laf yok. 2020 hayatımın en iyi yılıydı. Teşekkürler 2020 ve elveda. Wow.
Wow. Susu meyvesi var mıdır acaba? Bir haftadır izliyorum. Aboneyim demiş. Teşekkür ederim. Olduğunu düşünüyoruz. Ama net bir şey yok bu arada. Yani onu da söylemek lazım. Değişik bir meyve olacak çıkarsa ortaya. Monkey D. Luffy. Enel ana hikayenin uzağında saçma troll bir karakter. Şu Enel'i sürekli abartıp şöyle güçlü böyle güçlü geri dönecek diyenler, Lucci'yi abartanlar aynı klandan galiba. Lucci ile Enel şu an Luffy ile karşısına çıksa Luffy ikisini aynı anda tek atar. Lucci'nin power up almış olabilme ihtimali var. Ama Enel'in çok düşük bence. 11.44 AVM. AVM mi demişim AMV yerine, pardon. Anime sevmem ama abinin sesi çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Sana şiir okuyayım ben. Birkaç gün sonra video atayım. Şiirli video. Şiirli video istiyor musunuz chat? Bu arada sokak hayvanları olayını yapacağız. Araya kaynamasın. Manga çekilişi de yapacağız. Ama biraz dinlenmek istiyorum. Çok yordu çekiliş beni. Çekiliş olayı. Bakalım o zamana kadar şöyle bir beni 1100-1200 yapsanız güzel olur. Şöyle bir canlı yayın banımız kalksın, bir konuşalım. Bir 10 gün sonra kalkacak gibi. Üf laf atmalı kavgalı ortam varsa Ekşi'de hemen dalmam lazım. Çok güzel kavga ederim sanalda ama sonu kendini kesme isteğimle biter, gene de ışınlanacak. Neden? Seriyi sadece amiral mi döver, imparator mu seviyesinde takip edenlerin ne kadar yanlış olduklarını anlatan bir içerik olmuş. Teşekkürler. Ekşi'de neler söylediler videosu için gelmiş bu yorum. Best PS4 Games TV'nin yorumu. Bence çok eğlenceli. Kendi serimmiş gibi sevinip gurur duyuyorum resmen. <laughs> Ben de öyleyim ya. One Piece hakkında güzel bir şey okuyunca mutlu oluyorum. Doğu Civciv Sama ya, yemin ederim bu olayı gördüğüm tüm arkadaşlarıma söylemiştim ama kimse bana inanmadı. Zaten teori falan çok uğraşmıyorlardı. Ben de sonradan yazmadım. Keşke yazsaydım buraya. Çok üzüldüm şu an. Ne güzel neredeyse tutan bir teorim olmuş olacaktı. Yandın demo, artık aklıma gelen her şeyi yazacağım. Hadi bakalım. Sınırsız yiyecek adasını bulmak istiyorum. <laughs> Whole Cake Island'a git. <laughs> Big Mom'la konuş, belki çözer. Abi Ay'la ilgili teoriyi konuşan arkadaşın da sana kaynak vermek adına bir ekleme yapmak istiyorum. Ohara Library isimli bir site One Piece zaman çizelgesi hazırlamış. Orada bilinmeyen bir tarihte üst düzey teknolojili bir uygarlığın aya çıktığını yazmış. Ancak kaynak belirtmemiş. Oda ile iletişimleri var bile desek bunu söylemezdi Oda Sensei. Bence orada bir yerde Enel hariç foreshadow var. Ben de fazladan bir şey bulursam atarım. Teşekkürler. Onunla da görüşemiyoruz bayağıdır. Bu da okey. Geçen gece aklıma geldi bir ara kızıl saç için ışınlanma meyvesi falan mı yedi deniyordu. Onun için değil de onun gemisinde birisi.
Aynen Marineford'a geliyor hızlıca. Hala bir şeytan meyvesi yok bence. Lucky Ron'un hız meyvesi olduğunu düşünüyorum. Daha haydutun arkasına sıktığı bir bölümde göz açıp kapayana kadar adamın yanında bitmişti. Gerçi biraz araştırdım, yabancı sitelerde böyle teoriler ortaya atılmış. Ancak meyvesini uyandırmış olmasıyla ilgili bir şey görmedim. Bence meyve uyanışını gerçekleştirdi ve gücünü gemiye geçirerek Marineford'a kadar hızlıca getirdi. Bu konuşulan bir şey Hasan. Gerçekten Lucky Ron'un dünyanın en hızlı adamı olduğu söyleniyor ama bilmiyorum. Berat Girgin. Hiçbir şey aklıma gelmiyor. Luffy'nin karakteriyle gülünecek bir hayal Roger'le aynı. Yok gelmiyor. Aga o da ne fena yazar ya. İnsanlar bilinmezliklerle kudurtmaya bayılıyor. Arkadaşlar Acun izledi One Piece'i. 3 bölüm izledi. Birinci bölümü izledi. Şey dedi bana. Kendimi tam ekran yapayım. Dedi ki kim bu Zoro ya? Merak ettim dedi. Hadi bir bölüm daha izleyelim dedi. Sonra Zoro'nun hikayesi ikinci bölümün başında yarım kaldı. Üçüncü bölümü de izleyelim hadi dedi. Sonra dördüncü bölümü izleyelim hadi diyor. Sonra diyor ki abi diyor devam edelim. 5'i de izleyelim. 6'yı merak ediyor çocuk. Yani nasıl devam edeceğini merak ediyor. Mesela dördüncü bölümün adı Shanks. Lan kim bu Shanks diyor, merak ettim diyor. İzleyelim falan yapıyor böyle. Yani seri gerçekten kendine merak üstüne bağlayan bir seri. Bunu kabul etmek lazım. Hayatı dilediğince yaşamadıktan sonra yaşamanın ne anlamı var? Ve ikinci kez izliyorum. Luffy'nin defalarca kez söylediğini duydum. Roger da ona benzer bir şey söyledi. Buna gülmez insanlar ama. İnsanların cesaret edemediği şeyleri yapmak bence istekleri. Evet ama ne? Bu zaten belli değil mi? Özgür olmak. Değil işte, komik olması lazım. Rayleigh'in gözünde de Zoro'daki yaradan var. İkisi de kaptanın sağ kolu olarak görüyor. Bu yaraların bir bağlantısı var mıdır sence? Bu arada geçenlerde 800 abonelerde olduğunu gördüğümde şaşırmıştım. Daha çok hak ediyorsun. 1K şimdiden hayırlı olsun. 1K olmamıştım o anda ama şu an 1K'yız. Teşekkür ederim. Yani bu da yine tartışılan bir konu. İkisinde de aynı yaradan var deniyor. Ama bir bağlantı var mı? İkisi de içindeki şeytani gücü gizlemek için mi yaptı? Soru işareti var. Bu konuda videom da var. Kara Kral Rayleigh Zoro benzerliği şeklinde. O şekilde. Abi şimdi Zoan türüyle <laughs> balık balık meyvesi yiyen herhangi biri suda zayıflar mı yoksa balık balık olduğu için herhangi bir sorun olmadan suda hareket edebilir mi demiş. Hareket edebilir diye düşünüyoruz şu anda. Yani ölmez diye düşünüyoruz en azından. Hareket edebilir değil de. Bence Dragon'un bir meyvesi yok. Kendisinin çok yüksek seviyede bir haki kullanıcısı olduğunu. Ha, bunu okumuşum. <laughs> Herkesi koruyabileceğine kadar güçlü olmak. Komik değil ama bu. Güzel bir hayal bu. Zincir meyvesi dediğimiz Shanks'ın adamlarından birine vardı. Sonra ovada gözüktü kendisi de. Bunu bilmiyorum.
Abi videoların devamını dilerim. Eski videoya yorum yazıyorum ve bu benim ilk yorumum ve ilk teorim. Shanks Kutsal Ejder falan bilmiyorum. Ama hem hayranlık hem de pişmanlık var. Roger'a karşı, çünkü sen de demiştin Shanks barıştan yana ve Kutsal Ejderlere Roger'la ilgili bilgi veriyor olabilir. Zamanında hatta ölümünde Shanks parmağı da olabilir. Çünkü bayağı ağlıyordu. Roger bunu biliyordu büyük ihtimal ama ona kızgın falan değil. Büyük ihtimal çünkü Roger da vaktinin geldiğini biliyordu. Bence Roger kendisi teslim oldu ya. Böyle yılın AQ yazmış. Chandler geçen hafta. Muhtemelen hoşçakal 2020 videosu, evet. Selamlar herkese. Ben Mr. Bushido, One Piece'te gözükmeyen D'lerden en güçlüsüyüm. Hepinizi Bushido'larım demiş. Hepinizin yılbaşı kutlu olsun. Serdar Nart. Bence bahsi geçen kişi Monkey D. Luffy. Çünkü sizinle konuşmak istediğim korsan belli demesi bile herkesin aklına gelen ilk kişi Teach Karasakal olacaktır. Böyle bir durumda zaten o da gizemin üstünü örtmek zorunda kalacağını sanmıyorum. Bu arada Shanks Gorosei'lere kimden bahsediyor videosuna altına yazmış bunu. Luffy'ye gelirsek Shanks'ın Luffy'de başından beri bir şeyler gördüğünü, bunu Rayleigh ile yaptığı konuşmadan da anlıyoruz. Bence bahsi geçen kişi korsan Monkey D. Luffy. Ama bence aleyhine bir konuşma oldu orada. O yüzden ben Karasakal olduğunu düşünüyorum daha çok. Yani aleyhine bir konuşma yapacağını düşünüyorum Shanks'ın. Acaba Luffy'nin ortak hayali dünyada eşitlik ve barışı sağlamak olabilir mi? Gülünecek bir şey değil ama bu. Yeni yıla Nemo izleyerek girdim. Bütün yıl Nemo izleyeceksin ben. <laughs> Yine bir ahiret sorusuyla karşınızdayım. Shanks kopuk kolunun olduğu yere yumruktan demir veya kılıç taksın. Omzunun olduğu yer kopmadığı için hareket ettirebilir. Saldırırken bir de haki bassın. Şak! Kopuk kol oldu sana hakili silah. <laughs> Bayılıyorum senin şöyle yorumlarına demiş Çağrı Çelik. Gerçekten ben de Wef'in yorumlarına bayılıyorum. Muazzam bir mizah yeteneği. <laughs> One Piece Turkey. One Piece ilk izlediğimde 10 yaşındaydım. Star TV'de Lastik Çocuk diye çıkmıştı. O zamanlar en favori çizgi filmim Kaptan Tsubasa ve Lastik Çocuk. Şimdi 27 yaşındayım. Hala izliyorum. O kadar film, anime izledim. En zevkli anime daha sonra Naruto Shippuden ama One Piece efsanedir demiş. Niki One Piece Turkey. Çok kıskanıyorum sizin gibi uzun süredir takip edenler demiş. Ben de gerçekten. Ama şöyle kıskanıyorum şöyle. Bir yanım diyor ki iyi ki diyor geç başlamışsın yani şu an bile kuduruyorsun diyor. Marineford'da başladığını falan düşün diyor. Bir yanım da diyor ki hani ulan kaç senedir takip ediyorum. Saygı duyuyorum yani. Çok büyük bir saygı duyuyorum. Gerçek bir korsan öleceği güne dek adını terk etmez bence ortak bir söz olabilir. Yani bilmiyorum, anlamadım çok. Bence ölümsüz olmak çünkü Roger Rayleigh'e ben ölmeyeceğim ortak demişti. Sonra kendi eliyle donanmaya teslim oldu ve One Piece'ten bahsetti ve o korsan çağını açarak bir takım geleceğe yön verdi ve hep hatırlandı. Düşüncesi aktarıldı. Ardından Luffy de böyle bir şey düşünebilir. Fikirlerin ölümsüzlüğü ve kendi fikirlerinin nesillere devamlılığı olabilir diye düşünebilir.
Olabilir ama buna güleceklerini sanmıyorum. Ben mesela şey diyordum arkadaşlar, ben 3 Nobel alacağım diyordum arkadaşlar. Gülüyordu insanlar ama alabilirsin neden olmasın falan diyorlardı bir yandan. Hani gülüyorlardı yani. Böyle absürt bir şey olması lazım. Robin'in meyvesi uyanırsa rakibin uzuvlarını kendi uzuvları gibi kullanabilir belki. Yani çok böyle bir şey beklemiyorum Robin'den. Meyve uyanışı da beklemiyorum Robin'den. Ore wa na zen sekai o kaisho shimasu. Ben tüm dünyayı özgür kılacağım dediğini duyar gibiyim. Wow. Bunu Sabo dese güzel de Luffy'ye çok oturmadı sanki ama güzel demiş. Bir de bu gülünecek bir şey değil bence yine. Peki benim bu video altına tüm OP olaylarını yazmam yok mu? Var. Yaz hadi. Dünyadaki en özgür insan olmak Luffy'den yani. Marco'ya hemen zarar verseler çok saçma olur. Kusura bakmayın da One Piece evreninde Kerberos meyvesi yoksa en güçlü Zoan şeytan meyvesi bana göre Anka meyvesidir. Hatta çoğu Paramecia ve Logia'dan daha güçlü zaten. Saldırı, iyileştirme, uçma, üçünün birleştiği çok güçlü bir meyve. Her şeyden öte Marco çok uzun yıllardır dünyanın en büyük korsanı birinin yanında bir zahmet bırakın da hemen tokatlanmaz. Garp hemen tek atınca millet böyle beklenti içine giriyor. Garp çok güçlü birisi arkadaşlar. Çok heyecanlı geceydi cidden. <laughs> Yılbaşı gecesi. Ha, 1000. sayı gecesi. Ronzer Trell 49. sayfadan bir cümle tamamlandığında hiç şüphem yok ki insanlık tarihinin anlatılmış en iyi hikayelerinden biri olacaktır. Ve en gülünç. Roger gibi gülmeye çalışıyorum burada. Öyle gülüyor ama. Dünya hükümeti Chopper'ı Mink sanıyor. <laughs> Bence benziyor Mink'lere. Muhtemelen Zoro ve Luffy Kaido'ya karşı mücadele edecek. Law Killer Big Mom'u oyalayacaklar. Kid Law meyve uyanışını gerçekleştirecek ya da her ikisi de meyve uyanışını gerçekleştirecek. Yoksa Big Mom'un Law ve Kid'le mücadelesi çok uzun sürmez. Hemen kazanır demiş. Bakalım. One Piece'in ilk bölümlerinde Buggy Luffy'ye yukarı zıplarsan hareketini önceden görebilirim demişti. Buggy burada gözlem hakisi kullanıyor olabilir mi? Olabilir ama tam kullanamadı. Ferhat Bıçak Instagram saçmalığa gel demiş. Vallahi çektik geçti Ferhat. Geçenlerde DC'de Luffy Kaido'yu teke tekte yener yenemez diye tartıştık. Luffy Kaido'yu teke tekte yenemezse Korsan Kralı olma hayalini bıraksın bence. Çünkü bir yerden sonra en güçlü kişi olması gerek. Daha Kaido'yu bile yenemiyorsa Korsan Kralı olamaz. Çünkü önümüzde en fazla 4-5 ark var. Bunlardan iki tanesi Raftel ve Büyük Savaş olsa 2 ark kalıyor. Bunlardan hangisinde en güçlü olacak? Oden Kaido'yu teke tekte yener, Luffy yenemez demek. Oden'den daha güçsüz demek de aynı şey. Kesinlikle katılıyorum. Ama ben yeneceğini, yani bir noktada yenmesi gerektiğine katılıyorum ama teke tekte mi yener? 2 vs 1'de mi yener? Bilemedim.
Yani belki bu arkta 2 vs 1'de yenecek duruma gelir ve sonrasında daha farklı durumlarda yenecek duruma gelir falan. Yani güçlenebilir yine iki arkta da. Ama dediğin doğru gerçekten. Bir noktada Korsanlar Kralı olacak yani. Vay be, bitiyor sonunda 9 aylık ban demiş Ali Koray. Ay, 3 aylıktı ama. 18 Ocak galiba. 16 Ocak yazılmış. <laughs> Kızıl Kınlar Minklere olan saygım sonsuzdur. Hiçbir insan evladı yapamaz. Koskoca Yonko'ya kafa tutan Kızıl Kınlar, dostlarını korumak için işkenceye göğüs geren Minkler, iyi ki varsınız. Çok güzel yorum ya. Vallahi çok güzel yorum ya. <clears throat> Senin yorum gene şiir olmuş. Ekşi'de yazdığım yorum için söylüyor bunu Samet. Gerçekten öyle. Adamın içindeki çocuk yaşıyor ya. Yaşıyor tabii filan. Ölsün mü? Roger'ın hastalığını buldum. Bence Good muhtemelen Luffy gibi delilerce et yiyor <laughs> olabilir. Ama Good da hastalığını daha çok alkol tetikler. Haberiniz olsun. Şu One Piece'te artık susu meyvesi gibi bir şey görmek istiyorum. Çok iyi olmaz mıydı? Hiçbir yan etkisi olmayan bir meyve. Belki Roger'ın tayfasında bu meyveye sahip biri vardır. O da Raftel'de bekçilik falan yapıyordur. Wow. Şu şey muhabbeti beni çok etkiliyor. Raftel'e yüzerek gitme muhabbeti. Yüzerek gidilmesi gereken bir yer Raftel falan muhabbeti. O işte biraz ama Luffy'nin çözmesi gereken bir sorun oluşturur. Az önce Roger Shiki Savaşı'nı izliyordum ve aklıma o yumurta ve denizin bir anda dalgalanması geldi. Saçma mı değil mi bilmiyorum ama şöyle ki Roger'ın gemisindeki yumurta deniz krallarından birinin yumurtası olabilir. Bir sürü şey türettim bununla ilgili ama ilk bir bunu yorumlayalım. O yumurtanın bir şey olduğu söyleniyor. Antik silah olduğu söyleniyor. Düşünceler bu şekilde. Ama ben çok ihtimal vermiyorum. <laughs> Ya arkadaşlar şimdi şunu söyleyeyim. One Piece'te gerçekten şans diye bir şey var. Şans olabilir gerçekten yani. Şansından olabilir Roger'ın. Ciddi söylüyorum. Dalgasına demiyorum. Gerçekten Roger'ın şansından olabilir. Yani talih, şans bu gibi kavramlar One Piece'te çok işleniyor. Kader kavramı. Bu bile olabilir yani. <clears throat> 14-30 adam haklı yenemeyeceğini anlamasa Big Mom'a dalmaz ama Kaido'dan tek yemesi bu düşünceyi çürütüyor. Doğru söylüyorsun. Animede Kaido'dan tek yemesi ama orada sinirle bir tek yedi. Bilmiyorum. Belki de sakin kafayla yenebileceği şeydi. <clears throat> Bak şimdi gene aklıma bir şey geldi. Şimdi bu San Juan Wolf var ya Teach'in tayfadaki forumlarda onunla kim savaşacak diye tartışıp duruyorlardı. Aklımda Jinbe'nin yanındaki devasa herif savaşır diye düşünüyordum. Ama şimdi Chopper'ın meyvesini uyandırıp Wolf kadar olmasa da onunla başa çıkabilecek bir boyuta gelebileceği aklıma geldi. Bunu da bir değerlendirir misin? Saçma gelebilir ama sonuçta Chopper'ın formları boyut değiştirmeye dayalı. Böyle düşünmemin sebebi 3 tane gümbürtü topu yebildiğinde dev bir canavara dönüşebilmesiydi. 2 taneydi galiba. Gümbürtü topuyla canavara dönüşen meyve uyanışıyla da Wolf kadar boyut kazanabilir. Bu videonun altında ikinci yorumu ve ikisini de kendi düşündüm demiş. Miss Soda. Miss Soda galiba. Evet. Miss Soda.
Yani Wolf karakterini bilmiyorum, Sanjan Wolf karakterini. Ama Chopper'ın büyümesinin gerçekten çok büyüyebilir boyut olarak. Onun kadar büyür mü bilmiyorum. Ama çok büyüyebiliyor. Haklısın bu düşüncende. Yine de VS'lerin netleşmesi için bir şekilde başka özellikleri de görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani sadece büyüme odaklı düşünmemek lazım. Mesela atıyorum yani Shiryu kılıç ustası mesela Zoro ile eşleştiriyorlar mesela. Güçlü de bir karakter. Yani o şekilde olabilir. Zoro'nun ismini duyduğumuz bölüm birinci bölüm. Zoro'yu tanıdığımız bölüm ikinci bölüm. Evet, reaction da çektik. Zoro'nun ailesiyle tanıştığımız bölüm 1000 bölüm oldu. Hala bekleniyor. Haklı. Allah, çok yukarı çıktım. Yo, çok çıkmamış. Hatta çok aşağı indim. Zoro adamım benim ya. Aşırı karizmatik. Özellikle Zoro'nun Luffy'nin salaklarını sürekli alttan alması ve Luffy yokken yardımcı kaptan olarak işleri kontrol almasını çok seviyorum. Şey çok komik değil miydi ya? Zoro ile Luffy yolculuğa çıkıyor. Daha ilk bölüm Luffy'nin şapkası uçuyor. Luffy alacağım diye kuşun gagasına giriyor böyle. Sonra kuş onu kaçırıyor. Sonra Zoro da sandalı kürek çekerek Luffy'ye yetişmeye çalışıyor. Çok komikti mesela oralar ya. Gerçekten. Burada upuzun bir video olmuş. 26. dakikaya gelmişiz. Yeterince neyse hadi. Ali Koray'ın teorisini de okuyalım, öyle bitirelim hadi. Ali Koray 60 o kadar. Benim teorim demiş. Çalmayın lan demiş. Teorimin başlığı Shanks'ın kılıcı Excalibur olabilir mi? Bir sürü animede konusu geçiyor ve neredeyse tüm mitolojilere girmiş durumda. Ben İskandinav mitolojisinde geçen şeklinde özetleyeceğim. Nedeni Viking. Excalibur özellikleri bakımından çok zengin. Herkesin bildiği özelliklerinden biri Kral Arthur'un taştan çıkarttığı. Evet ben ama bu yanlış, taştan çıkarttığı kılıç kırılması üzerine bu kılıcı alıyor. VS özellikleri kılıcın kendi ruhu olduğuna inanıyor ve yaraların kanamasını engelliyor. Bunların dışında eline alan kişi kılıç kullanmasını bilmese bile çok iyi şekilde kullanır. Kullanan kişiye çok büyük güç verir. Bu güç karşısında çoğu kişiyi daha rakibi başlamadan ezer. Kılıcın daha fazla özelliği var. Kılıcın yapımı ile ilgili biraz da bilgi vereyim. Bazı kaynaklarda demirin meteordan geldiği söyleniyor. Demiri döven kişilerse devler, daha fazla konusu var. Ben sadece genelledim. Böyle bir kılıç varsa Shanks'ın olmalı. Çalmayın pataklarım demiş. Yani bilemiyorum. Böyle bir kılıç var mıdır bilemiyorum. Ali Koray. Ama olursa Shanks'ın olabilir gerçekten. Bunları da okuyayım ya. Aklıma bir teori geldi. İmsama var ya, dünya hükümetinin başı olan bir tane dev bir hasır şapkaya bakıyordu ya. Şimdi diyeceğim belki Başkasının teorisidir. Bilmiyorum. Benim aklıma geldi ama başkasının ait olmadığını araştırmadım. Teorim bence ilk D bir devdi ve o da hasır şapka takıyordu. O şapkadan onun şapkası ebatlarına bakarsak dev olmak zorunda onun sahibi. Bu şapka sahibi Joy Boy olup olmadığından emin değilim. O şapka 800 yıllık. Bence bu tür hasır şapkalar tarih boyunca güçlü isimler birbirine bakıyor gibi. Antik zamanda kalma o şapkayı görünce mantıklı geldi demiş. Bu konuşuluyor gerçekten, bir şapkaya mı şapka, bu dev şapka bir deve mi aitti diye. Yani olabilir. Sembolik bir şey de olabilir. Ama bir deve ait olabilir gerçekten. Mantıksız bir teori değil bence. Muhtemelen Crocodile cinsiyetiyle ilgili kısa süreli bir deneme yaptı. Ivankov bunu ima etti demiş Mustafa Çağrı'da. Evet, bu videonun sonuna geldik. Gerçekten epey geriden geldim ama bayağı da yorum okudum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenirseniz videoya like atmayı, kanalımı beğenirseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Mr. Bushido'lu videoların devamının gelmesini istiyorsanız, upuzun bir video oldu bu arada. Umarım memnun kalırsınız. Görüşmek üzere.